Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, Said Nur ve Talebeleri adlı video serimizin yeni bir videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta Üstadın saff-ı evvel talebelerinden Kastamonulu Mehmet Feyzi Pamukçu'nun hayatını birinci bölümünü arz etmiştim. Bugün devamında birlikteyiz. Değerli kardeşlerim, Üstad Hazretleri Denizli hapsinden kurtulduktan sonra Mehmet Feyzi ve Çaycı Emin'in ve diğer Kastamonulu Nur talebelerinin memleketlerine döndüğünü ifade ederek bitirmiştik. Ve böylece Risale-i Nur hizmetlerine Mehmet Feyzi Kastamonu'da devam etmektedir. O dönem bir yandan da üstadın hizmetlerinin aleyhinde propaganda ve baskılar sürmekte, hukuk yoluyla onu mahkum edemeyenler bu defa onu toplumun gözünden düşürmek için olmadık yalan, iftira ve karalama kampanyaları başlatırlar. Bunun üzerine Mehmet Feyzi Üstad'la ilgili müthiş bir yazı kaleme alır. Yazının altına Emin ve Feyzi diye imza atar. Bu mektup Üstad'ın Kastamonu hayatına da ışık tutan ve ithamlara cevap veren Nur talebeleri için de bir moral kaynağıdır. Üstad şahsına ait ihtilafları, iltifatları kabul etmeyip her düzeltme yaptığı halde, sürekli bu tür iltifatlı mektuplara düzeltme yaptığı halde bu mektuba ilişmeyerek Emirdağ lahikasına koydurur. Bu mektup şöyledir. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kastamonu Hüsrevi ve Süleyman Rüştüsü olan Mehmet Feyzi ve Emin'in üstadlarının Kastamonu'daki hayatımın bir tarihçesini hüsnü zanla haddimden çok fazla senalarını tebdil etmeyerek, değiştirmeyerek kabulümün sebebi şudur ki, bugünlerde Afyon'un büyük memuru, malum o dönem bu mektup yazıldığında Üstad Emirdağ sürgünündedir. Afyon'un büyük memuru bir çavuşu bana ihanete vasıta yapıp güya teveccüh-ü ammeyi hakkımda kırarak ta bu vilayet Denizli, Isparta gibi nurlara tam sahip çıkmasın ve nurlar parlamasın, gerçi ben tahammül ettim. Fakat buranın yeni talebelerinin teessürlerinden müteessirdim. Düşünürken Mehmet Feyzi'nin bu samimane ve alimane, hürmetkerane mektubu o herifin ve o amirin ihanetlerini yüzlerine vurup hiçe indirerek teessüratımı, üzüntümü tam sildi, süpürdü. Binler derece o iki bedbahttan yüksek olan iki nur şakirdinin talebesinin böyle medih ve hürmetleri onların kanunsuz cebir ve ihanetlerinin aynı zamanda tam tamına tevafuklu Feyzi ve Emin'in sadakatlerinin bir kerameti olduğuna kanaat ettiğimdir.
Emirdağ lahikasında geçiyor bu. Risale-i Nur'ların teksir makinalarıyla basılıp dağıtılması ve Anadolu'da hizmetlerin aralıksız yayılması karşısında bu hizmetleri durdurmak isteyen gizli komiteler zamanın hükümetine korku verdirerek rejim elden gidiyor yalanlarıyla propaganda yapıyorlardı. 1947 senesinin sonuna doğru Üstad Said Nursi ve 15 kadar Nur talebesi Emirdağ'dan alınarak Afyon'a getirilir ve sorguların ardından tutuklanırlar. Isparta, Kastamonu, Konya, İnebolu, Safranbolu, Aydın ve Emirdağ'dan 120 kadar Nur talebesi evlerinden, iş yerlerinden alınarak Afyon vilayet merkezine götürülüp gözaltına alınırlar. Ve sonunda 23.1.1948'de tutuklanmalarına karar verilir. Böylece 3. Medrese-i Yusufiye hayatı başlamış olur. Üstad, Emirdağ'da hayatını cehenneme çeviren şiddetli gözetim ve baskılardan ancak 3. kez cezaevine girerek kurtulabilmiştir. Mehmet Feyzi ve onunla kader birliği yapmış Çaycı Emin başta olmak üzere Kastamonulu talebeler de Afyon'a getirilirler. Afyon hapsinde Mehmet Feyzi'yi ağır mahkumlardan iri yarı kabadayı bir berberin yanına sakalını kesmesi için getirirler. Berber bir Mehmet Feyzi Efendi'nin sakalına bir de gardiyanlara baktıktan sonra şöyle der: Şu sakalın güzelliğine bak. Ben bu sakalı kesmem. Kes diyenin de başını keserim. Gardiyanlar hiçbir şey diyemezler. Böylece senin sakalın benim sakalımdır diyen üstadın himmetiyle Mehmet Feyzi'nin sakalı kesilmekten kurtulmuştur. Mehmet Feyzi Afyon Mahkemesi'ne sunduğu savunma dilekçesi şöyledir. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne. İddianame beni Üstadım Said Nursi'nin hem sır katibi hem kendisiyle hem Risale-i Nur'la şiddetli alakalı hem çok hizmet ettiğimi bahisle bu hareketimi medar mesuliyet saymış. Ben de buna karşı bütün kuvvetimle bu ittihamı kabul edip iftihar ediyorum. Çünkü fıtratımda ilme karşı gayet kuvvetli bir iştiyak var. Bir delili şudur ki Denizli hadisesinde menzilim taharri edildiği vakit 580 adet mütenevvi kütüb-ü ilmiye, ilmi kitaplar ve arabiye evimde bulunduğu resmen sabit olmuştur. Benim fakr halimle Ve gençliğimle ve lisan-ı Arabi'de, Arapça lisanındaki noksaniyetimle beraber bu zamanda binde bir şahısta bulunmayan bu mütenevvi çeşitli 580 cilt kitabı bana toplattıran fevkalade bir talebelik şevki ve harika bir aşk ilmidir, ilim aşkıdır. İşte bu fıtri istidatla daima hakiki bir üstad arıyordum. Cenab-ı Hak hadsiz şükrediyorum ki Cenab-ı Hakk'a uzakta aradığımı pek yakında elime verdi. Evet, üstadım olan Said Nursi'nin bütün hayatının gayesi şevk ilimde ve ulûm-u İslamiye'yi, İslami ilimleri bilmek aşkında geçtiğini bütün hayatı şehadet ediyor. Hem ben müşahedatımla, gördüklerimle, hem üstadımın matbu tarihçeyi hayatıyla, hem eski talebelerinden aldığım malumatla kat'i bildim ki bendeki fıtri aşkı ilmi, ilim aşkı üstadımda harika bir surette bulunuyor ki bu zamanda bütün medrese alimlerinin hilafına olarak pek harika, tek başıyla medrese talebeliğini muhafaza edip her belaya tahammül etmiş, hatta ehli siyaset üstadımın bu acip hallerini anlamadıkları için hiç alakası olmayan bir nevi siyasete temas ettirmeye çalışmışlar. Hatta hapislere sokmuşlar. Fakat sonra Cenab-ı Hak o aşk ilmiyi Kur'an'ın hakaikine, Kur'an'ın hakikatlerine bir anahtar yapmış. Bütün ehli ilmi ve feylesofları hayrette bırakan Risale-i Nur meydana çıkmış. Ben de o sırada bütün hayatımda aradığım ve kendi fıtratımda ve fakat pek yüksek bulunan bu üstadı bir ihsan-ı ilahi olarak Kastamonu'da yanımda buldum. Ahir ömrüme kadar da buna teşekkür ediyorum. Hem üstadım eskiden beri izzet-i ilmiyeyi muhafaza için sadaka ve hediye gibi şeyleri kabul etmediği gibi talebelerini de men eder, kimseye başını eğmez, hatta harika vaziyetlerinden harp içinde avcı hattında oturmaya ve sipere girmeye tenezzül etmeyerek İzzet-i ilmiyeyi muhafaza ettiği gibi üç dehşetli kumandana karşı kahramancasına hocalık ve haysiyet-i ilmiyeyi muhafaza için onların hiddetine karşı ehemmiyet vermeyip onları susturdu. Onun için bu üstadımı bu millet ve vatanın ve Türk ulemasının, Türk alimlerinin pek büyük şerefini muhafaza etmek için her şeyini feda etmiş bir şahıs bildiğimden ben de kendime hakiki üstad kabul ettim. Böyle vatan ve millete hakiki fedakar bir üstadın farz-ı muhal olarak yüz kusuru da olsa nazarı müsamaha ile bakıp itiraz etmemek gerekir.
Bu memleketin vatanperverleri, meşrutiyet devrinde milliyetçiler ve hamiyetperverleri, Cumhuriyette bu üstadın ilme ettiği fevkalade hizmeti vatan ve millet namına takdir ettiklerine bir numunesi şudur ki, Camiül Ezher sisteminde Medresetü Zehra namında Van vilayetinde temeli atılıp eski Harbi Umumi münasebetiyle geri kalan Şark Darülfünununa, Şark Üniversitesi'ne İttihat ve Terakki Hükümeti 19 bin altın lira verdiği gibi 24 sene evvel Cumhuriyet Hükümeti de üstadımın Darülfünununa 163 mebusun tasdikiyle 150 bin lira tahsisat verilmesini kabul etmeleridir. Bu yüksek üstadın tek başıyla Camiül Ezher gibi binler hocaların teşebbüsüyle vücuda gelecek bir medrese-i kübrayı, büyük bir mektebi okulu vücuda getirmeye yakın muvaffak olması gösteriyor ki, vatanperverler ve milliyetperverler dahi medrese ulemalarıyla beraber bu üstadımı takdir ve tahsin etmeleri lazım ve elzemdir. Biz de böyle bir üstad elimize geçtiği için her zahmet ve meşakkate tahammüle karar vermişiz. Füyüzat-ı ilmiyesiyle ve 130'a varan Asar-ı Kutsiyesinin kutsi eserlerinin hakaikiyle, hakikatleriyle beni ilim ve iman yolunda terakki ettiren, yükselten bu mümtaz alleme-i zamana sonsuz bir varlıkla hürmetim vardır. Bu hürmetim ebede kadar inşallah gidecektir. İddia makamının beni suçlandırmak istediği ve aylardan beri tetkikat ve taharriyat neticesinde hakikatine vasıl olmadığı dini ve dini hissiyatı alet ederek devletin emniyetini ihlal edecek bir gizli cemiyetin ne vücudu var ve ne de böyle bir cemiyetle alakamız vardır. Yegane alakamız Hükümet-i Cumhuriyeti'nin kanunları müvacehesinde en çetin imtihanlarda en yüksek ehli vukuf heyetler tarafından icap eden hürmeti görmüş ve selahiyettar mahkemelerde beraat kazanmış Risale-i Nurlardır. Bu ise vatana ve millete ihanet değil, doğrudan doğruya vatana ve millete nafi, faydalı, ilim uğrunda bir çalışmaktır. Bunun haricinde ne bir siyasi maksat ve ne de başka bir garaz yoktur. Binaenaleyh bu hususta da masumiyet ve samimiyetimiz meydanda olmakla Denizli Mahkemesi'nde olduğu gibi Yüksek Mahkeme-i Adilanenizden adaletin tecellisiyle beraatimi talep ediyorum. Afyon cezaevinde mevkuf Kastamonulu Mehmet Feyzi Pamukçu.
Evet değerli kardeşlerim, Mehmet Feyzi'nin ilk talebelerinden İmam Hatip İbrahim Küçük'ün hatıralarında yer alan bir anekdotta Mehmet Feyzi hapisten çıktıktan sonra bir gün Nasrullah Camii'nin şadırvanında abdest alırken zamanın Kastamonu müftüsü Hazım Efendi yanına yaklaşır ve şöyle der: "A oğlum, koskoca hükümetin işi sana mı düştü?" diyerek tarizde bulunur. Halbuki İslamiyet uğruna hapse düşmüş birine tebrik ederim, gazan mübarek olsun, en azından geçmiş olsun demesi gerekirken müftünün böyle söylemesi Feyzi Efendi'nin çok ağrına gider. Hiçbir şeye üzülmedim ama bu söz çok ağrıma gitti. Cahil biri söyleseydi gam yemezdim diyerek üzüntüsünü belirtir. Mehmet Feyzi önce annesinin vefatıyla ardından da kendisine bir evlat gibi yakınlık gösteren, çocukları olmayan teyzesi Zehra Hanım ve eniştesi Mustafa Bey'in yanında kalır. Mehmet Feyzi bu sırada Pamukçu soyadını bırakıp eniştesinin kullandığı Şallıoğlu soyadını kullanmaya başlar. Önce eniştesi Mustafa Bey vefat eder, ardından da teyzesinin vefatından sonra yalnız kalır. Böylece hayatında yarı inziva denilebilecek bir dönem başlar. Evine çekilir, manevi şahsiyetine uygun olarak alim ve fazıl kişiliğiyle, üstadın kendisine verdiği icazetle manevi bir ders makamı edindiği evinde oturur. Sadece cuma günleri yakınında bulunan Şaban-ı Veli Camii'ne cuma namazlarına gider, ziyaretine gelenleri kabul eder ve onlara iman hakikatlerinden dersler okur. İlmi birikimiyle sorularına cevaplar verir. Mehmet Feyzi evine kapandığı bu dönemde 2 yıl hiç dışarı çıkmadan Risale-i Nur yazar. Mehmet Feyzi annesi ölürken evlenmesi hususunda kendisinden helallik almıştır. 1957 senesinde 46 yaşındayken Kastamonu eşrafından İbrahim Efendi'nin kızı Melek Hanım'la evlenir. Bu evlilikten 4 kızı ve bir oğlu dünyaya gelir. Bunlar yaş sırasıyla Nuriye, Ayşe, Münibe, Mevhübe ve Münip Şallıoğlu'dur. Mehmet Feyzi Pamukçu, Üstadın vefatından sonra da bulunduğu bölgede manevi bir kutup yıldızı, bir mürşit olarak hizmetlerine devam eder. Gelenlere Risale-i Nurlar ışığında muhakkik bir alim sıfatıyla dersler verir. Genelde Kur'an, hadis ve Risale-i Nurları referans alır. 1966 Mart ayında hacca gider. 1970 senesinde ikinci kez haccını yapan Mehmet Feyzi, İmam Hatip talebeleriyle yakından ilgilenir. Kendisinden Kur'an talimi, tefsir dersleri alan bu talebelerin birçoğu başarılı birer din adamı olarak hayata atılır ve güzel hizmetlerde bulunurlar.
Yakınındaki talebelerin hatıralarına göre Mehmet Feyzi Pamukçu, Ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam dertlerini dert edinir, sevinçleriyle sevinirdi. Her gün Ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı defalarca yapardı. Allah'ım ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider. Allah'ım ümmeti Muhammed'in tüm günahlarını bağışla. Evet değerli kardeşlerim, Mehmet Feyzi Pamukçu 1975 yılında ciddi bir böbrek rahatsızlığı, 1983'te de kısmi felç geçirir. Miraç Kandili'ne denk gelen 4 Mart 1989 Cumartesi ikindiden önce namaza hazırlık için abdest alır. O esnada minarelerden ezan-ı Muhammedi okunur. Artık ruhu bedenini terk etmeye başlamıştır. İkindi ezanlarıyla birlikte ruhunu Rahman'a teslim eder. Gümüşlüce mezarlığındaki aile kabristanına defnedilir. Vasiyeti üzerine kabri annesinin ayak ucuna kazılır. Cennet annelerin ayakları altındadır hadis-i şerifine binaen böyle vasiyet ettiği söylenir. Kabrinin taşına hayat felsefesini özetleyen şu cümleler yazılır. Huvel hayyül baki, burada yatan Adem bir zaman hubbi idi, bir zaman cübbi idi, bir zaman sükuti idi, şimdi türabi oldu, makamı cennetül firdevs olsun. Değerli kardeşlerim, Said Nur ve Talebeleri adlı videolarımızın daha çok insanımız tarafından dinlenmesi, anlaşılması için kanalıma abone olmanızı, beğeniyorsanız beğen tuşuna dokunarak daha çok insana ulaşması hususunda manevi desteklerinizi bekliyor. Yeni Bediüzzaman'ın Talebeleri videolarında daha buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.